Merhaba sevgili arkadaşlar, hanımlar ve beyler. Bugün zeytinyağlı fasulye pişireceğiz. Zeytinyağlı fasulyenin nesini anlatıyorsun Sevdacığım derseniz. Şimdi zaman içerisinde zeytinyağlı fasulye değişti arkadaşlar. Osmanlı zamanında zeytinyağlı fasulye çok sade, en az malzemeyle pişirilirdi ve sadece domatesle pişirilirdi. Domates, soğan, fasulye. Ama şimdiki fasulyelere bakın, içinde Antep salçaları bile var. Efendim domates salçaları var. Efendim bir sürü bir sürü şeyler var. Annem gibi içine patates koyup bereketlendirmeye çalışanlar var. Ha olabilir, yapabilir. Öyle seviyorsunuzdur, öyle yapıyorsunuzdur. Ona bir şey diyemem. Ama gerçek zeytinyağlı fasulye bu şekilde pişer arkadaşlar. Nasıl mı? Dört tane büyük soğan aldım arkadaşlar. İlk üçünü ben videom kısa olsun diye hemen doğradım. Şimdi sonuncuyu doğruyorum, dördüncüyü doğruyorum gördüğünüz üzere. Ha diyenleriniz olabilir, rondoda çeksen. Rondo patates, e, patates ne ya, soğanı mahvediyor arkadaşlar, mahvediyor. Şöyle küçük küçük doğruyorsunuz. Arada büyük kaçanlar varsa onların üstünden bir daha geçeriz. Sorun değil. Elde doğruyoruz. Mesela şu büyük olmuş. Hemen bunu küçültelim. Evet arkadaşlarım, şimdi dediğim gibi gerçek zeytinyağlı fasulye öyle patatesli, salçalı, malçalı olmaz. Ben hazırlığımı yaptım. Bugün bunu yiyeceğiz biz çünkü. Bunu pişireceğim evde. dört tane orta boy soğan, iki büyük domates, biri doğrandı. Biri de doğradım arkadaşlar, birini dilimledim. bir kilo fasulye aldım. Yıkadım. O da süzgeçimde. Şimdi fasulyenin çeşitleri var bilirsiniz. Ayşe kadını var. Boncuk Ayşe'si var. Bu isimler nereden geldi hikayelerini bilmiyorum. Çalı fasulyesi var. İşte Giresun fasulyesi var. O Samsun fasulyesi ve cinsi Ayşe kadın denilenden. Burada benim pazarcımın son dört yıldır fasulyesini hep ondan alırım. Samsun'dan getiriyor. Gayet lezzetli. Güzel bir Ayşe kadından zeytinyağlı fasulye yapacağım. Yıkandı, temizlendi ve süzgeçte süzüldüler. Zeytinyağlı fasulye tabii ki zeytinyağı konur arkadaşlar. Ayçiçek yağı koyarak, yani hiç işin ucunu, ucuzuna kaçmayın. Hiç de öyle uyduruk şey yapmayın. Kıyacaksınız zeytinyağını arkadaşlar. Biliyorum pahalı ama bu et yok yani içinde, en azından zeytinyağını koyun. Ee, yarım su bardağı zeytinyağı koydum. Bakın baya baya böyle dibini zeytinyağıyla kapladım. Böyle bir, bir iki milim de yükseldi belki de.
Yetmezse tekrar koyacağım arkadaşlar. Fazla bir esprisi yok. Çok zor değil ama gerçeği bu. Osmanlı'dan bugün pişen, bugüne gelen aslında olması gereken zeytinyağlı tarzı bu. Bana güvenin. Eskiden de böyle pişiyordu. Ben hala böyle pişiriyorum arkadaşlarım. Şimdi ocağımı yakacağım ve fasulyelerimi, pardon soğanlarımı kavurmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, soğanlarım başladı. Bol soğan ve bol zeytinyağında kavrulmaya. Soğanlarımızı biraz öldüreceğiz arkadaşlar. Söylediğim gibi zeytinyağlı bu şekilde pişer. Öyle patates koy içine, salça koy. Efendim Antep salçası, o zeytinyağlı fasulye değil. Öyle fasulye mi olur? Bu Osmanlı'da pişen bu. Hatta dikkat edin, yani bilmiyorum, restoranlara gittiğinizde size böyle meze tabakları, soğuk zeytinyağlılar servisi gelir önünüze. Zeytinyağlı fasulyeye bir bakın, bir inceleyin. Asla kırmızı değildir. Domatesin kendi pembeliği, kırmızılığıyla sadece soğan ve fasulye vardır. Bir de domates var. Ama budur çünkü orijinali budur arkadaşlar. Sonradan bir sürü şey ilave edilmiş olabilir. Ona bir şey diyemeyeceğim arkadaşlarım. Evet, soğanlarımız birazcık daha ölsün. Bir iki dakikada sonra fasulyelerimi ilave edeceğim. Fasulyelerimle birlikte soğanlarım biraz daha kavrulmaya devam edecek arkadaşlar. Ondan sonra da domateslerimi, ikiye böldüğüm domateslerimi koyacağım. Evet, bunun hemen olması lazım. Çünkü saat beşte havaalanına gidip oğlumu alacağım. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi atıyoruz içine. Şu fasulyenin şurası lekeli. Şunu ayırdım. Döktüm arkadaşlar. Şöyle şöyle güzel güzel. Altını kıstım. Fasulyemi şöyle bir yağla, ne sıçratmayayım diye şöyle uzak duruyorum. Yeni ütüledim, giydim elbisemi çünkü. Önlük de takmadım. Şöyle bir kısık ateşte arkadaşlar bırakacağım artık ben bunu.
Şimdi bunlar kavrulacak. on on beş dakika. Fasulyelerim sararacak arkadaşlar. Sararana kadar, sararana kadar, ay konuşamıyorum ben ya. Vallahi sararana kadar ben bunları kısık ateşte kavuracağım. Sonra mı ne yapacağım? Tabii ki içine doğranmış domateslerimi koyacağım. Yine kavurmaya devam edeceğim. Şimdi hemen unutmadan zeytinyağlıların olmazsa olmazı şekerimiz. Şöyle tam dolu değil, silme dediklerinden şöyle kontrollü bir şekilde şekerimi koydum arkadaşlar. Şu arttı. Bundan sonrası tadını kaçırır. Evet. Daha karıştırıyorum. Fasulyelerim renk değiştirmeye başladı bile. Şimdi bu güzelce kavrulacak arkadaşlar. Bu aşama uzun sürer. Bunu beklemeyin. Sonraki aşamada ben sizi tekrar çekim yaparım. Evet arkadaşlarım, fasulyelerimin rengini görüyorsunuz. Sarardılar. Ben domateslerimi indirdim. Tabii ki şöyle bir karıştırdım. Evet, şöyle. Şimdi o kendi suyuyla pişecek arkadaşlar. Biraz da tuz ekledim tabii ki. Ay sürekli bu billur tuzu gösterip duruyorum. Acaba bana biraz reklam parası verseler hiç fena olmaz vallahi. Değil mi? Biraz da para kazanmış olurum hem. İkide bir billur tuz çıkıyor ortaya. Dur ben onları bir etiketleyeyim. Evet arkadaşlarım, zeytinyağlı fasulyem pişti. Harika oldu. Bakın rengine, pırıl pırıl. İçindeki domatesin suyu çekilene kadar, yağ kalana kadar kavrula kavrula, kısık ateşte tabii ki kavrula kavrula pişirdim. Harika görünüyor. Tam bir zeytinyağlı yemek oldu. Yanına bir dilim ekşi mayalı ekmeğimi koydum. Bu arada söylemeyi unuttum. Ah, mis gibi kokuyor. Ben akşam bir ekşi mayalı ekmek yaptım. Şimdi hazırım. Çok hazırım yemeğe arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Siz de evinizde kalın. Sağlıkla kalın.